Vegas. Hayaller şehri değil mi? Işıl ışıl kasinolar, büyük paralar ve herkes şansının iyi gitmesini umuyor. Ama sana başka bir oyunun daha oynandığını söylesem, çok daha riskli bir oyun. İşte bu Dennis Nickrash. O sadece kazanmayı denemiyordu. O çalmaya gelmişti. Hem de gerçekten milyonlarca dolardan bahsediyoruz. Kasinoların burnunun dibinden çekip aldığı paralar. Dennis, herkes dama oynarken satranç oynuyordu. Bir çilingirden mafyaya, oradan on altı milyon dolarlık bir operasyona. Peki bunu nasıl yaptı? Yıllarca yakalanmadan yürüttü ama her dolandırıcılığın bir sonu vardır. Tüm olayı baştan sona modelleyerek Vegas kasinolarını milyonlarca dolandıran çilingir Dennis Nickrash'ın inanılmaz hikayesini anlatıyoruz.
Belgeselimize geçmeden önce tüm araştırmayı ve editi tek başıma yaptığımı belirtmek isterim. Bundan dolayı oluşabilecek hataları göz ardı etmenizi, hatalarımı veya önerilerinizi yorumlarda belirtebilir, destek olarak videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz.
Las Vegas'ın parlak ışıklarından, çalınmış milyonlardan önce genç bir Dennis Nickrash vardı. bin dokuz yüz kırk birde Chicago'da orta sınıf bir ailede doğdu. Olağanüstü bir yeteneğe sahipti. Mekaniğe doğal bir yatkınlığı ve makinelerin nasıl çalıştığına dair bitmeyen bir merakı vardı. Çoğu zaman cihazları sırf meraktan söker, yeniden birleştirirdi. İlk olarak Dennis McAndrew adıyla biliniyordu, ancak anne babasının boşanmasının ardından annesinin soyadını almayı tercih etti. Gençlik yıllarında Dennis, okul sistemi için yaratıldığını çok geçmeden anladı. Liseye bile başlamadan okulu bıraktı. Elleri oldukça becerikliydi. Bu yüzden onları işe koymaya karar verdi. Çilingirlik mesleğini öğrendi ve on sekiz yaşına geldiğinde bu işte uzman olmuştu. Ama büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Dennis buna hazır değildi. Öğrendiği becerilerin başka amaçlarla da kullanılabileceğini fark etti. Kilitler ve mandallar artık onun dünyasıydı. Dennis yakalanmadan mahalledeki onlarca eve ve dükkana girip çıkmaya başladı. Kısa sürede hatırı sayılır paralar kazanıyor ve küçük bir dahi olarak ün salıyordu. Ne kadar gizli tutmaya çalışsa da söylentiler yayıldı ve bir aileyi cezbetti. New York Genovese suç ailesi. Genovese ailesi, Dennis'e reddedemeyeceği bir teklif sundu. Bir dizi ev, araba ve kuyumcu soymak. Beklendiği gibi Dennis onlarca eve ve dükkana girdi. Her şey yolunda gidiyordu. Ta ki bin dokuz yüz altmış birde polis operasyonu çökertip Dennis'i daha yirmi yaşındayken bir soygunun ortasında yakalayana kadar. Polis, Dennis'i çözülmemiş birçok vakayla ilişkilendirmeyi başardı ve Dennis kendini on yıllık bir hapis cezasıyla karşı karşıya buldu.
dokuz yıl sonra bin dokuz yüz yetmişte serbest bırakıldı. Hiç parası yoktu ve sabıkası berbattı. Dennis, Chicago'dan ayrılıp şansını denemek için Las Vegas'a gitmeye karar verdi. Gerçi onun gibi biri için şansa pek ihtiyaç yoktu. Dennis, slot makinelerine ilgi duymaya başladı. Bir çilingir ve hırsız olarak uzmanlığıyla kesinlikle yapılabilecek bir şeyler vardı. Sonraki beş yılını slot makinelerini istediği anda jackpot vermeye nasıl zorlayabileceğini düşünerek geçirdi. Çilingirlik geçmişine dayanarak eski alet setini saklamıştı ve bunları iyi bir amaç için kullanabileceğine inanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş beşte planını uygulamaya koydu. Başlangıçta işler oldukça basitti. Slider adı verilen ince bir metal şeritle slot makinelerini açabiliyordu. Ardından jackpot mekanizmasını tetikleyen parçayı harekete geçiriyor ve para onun oluyordu. Ancak kasinolar hızla para kaybettiklerini fark etti. Slot makinesi üreticileri makineleri yeniden tasarladı, açılmalarını zorlaştırdı. Ancak Dennis sıradan biri değildi. O bir dahiydi. Bir kilide sadece bakarak anahtarın şeklini zihninde oluşturabiliyordu. Yeni modellerden birini satın aldı ve evde pratik yaptı. Yeniden yarattığı bir anahtarla makineyi açmayı başardı. Şimdi yapması gereken şey, tamburları kazandıran yedi kombinasyonuna elle hizalamak ve jackpot'u tetiklemekti. Tüm bunları makinenin güvenliği devreye girmeden önce beş saniyeden kısa bir sürede yapması gerekiyordu. Dennis'in serisi bin dokuz yüz yetmiş altıdan bin dokuz yüz seksen üçe kadar yedi yıl sürdü. Bu sürede yaklaşık on milyon dolar çaldı. Yani bugünün parasıyla otuz bir milyon dolar. Soygunlarını seyrek yapıyor. Aynı kasinoyu bir ay içinde asla ikinci kez vurmuyordu. O kadar titizdi ki ona çilingir katili lakabını takmışlardı. Kasinolar makinelerini kontrol ettiğinde asla bir iz bulamıyordu. Ama seksenlerin ortasında bir kasino grubu Dennis'ten şüphelenmeye başladı. Üzerine odaklanınca Dennis oyunun bittiğini anladı. Kısa süre içinde tutuklandı ve hırsızlıktan suçlu bulundu. Ancak adaletle işbirliği yaptı. Ekipmanını verdi, yöntemlerini açıkladı. Bu cezasını on beş yıldan beş yıla düşürdü. Bitmiş gibi görünüyor, değil mi? Ama Dennis vazgeçmeyen biriydi. Cezasını bitirir bitirmez yeniden Vegas'a döndü. Yıl bin dokuz yüz doksan bir. Küçük bir kuyumcuda işe girdi. dokuzdan beşe bir iş hayatı onu sıkıyordu. Dayanamayıp yeniden kasinoları ziyaret etmeye başladı. Ama yıllarını hapiste geçirdiği için gördüğü gelişmelere şok oldu. Artık kameralar vardı. Mekanik slot makineleri tamamen elektronik olmuştu. Dennis elektronik hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Tüm eski numaraları işe yaramaz hale gelmişti. Ama bu onu durdurmadı. Bunları aşması gereken yeni engeller olarak gördü.
Tek başına eski yöntemlerle ilerleyemeyeceğini biliyordu. Bu nedenle Genovese ailesiyle yeniden bağ kurdu. Özellikle zengin ve temiz bir sabıkası olan Eugene Bulgarino'yla. Eugene, yeni elektronik slot makinelerinden iki tanesini satın alabilmişti. İkili haftalarca makineleri açmaya çalıştı, parçalarını ayırdı, tasarımlarını inceledi, testler yaptı. Dennis, makinelerin zayıf noktalarını belirledi. Jackpot'un sadece makinenin merkezindeki bir elektronik çip tarafından tetiklenebileceğini anladı. Hedefi buydu. Kendi çipini üretebildi. Mevcut çipi değiştiren özel bir kod geliştirdi. Bu kod, bir sonraki oyuncunun ilk denemede jackpot kazanmasını sağlıyordu. Kazancın ardından makineler denetlendiği için çip kullanıldıktan hemen sonra kendini yok etmesi için tasarlanmıştı. Ama kameralar hala bir tehditti. Sadece çip yapmak yeterli değildi. Dennis ve Eugene bir rüya ekip kurdu. Dennis'in eşi, kardeşi ve Phoenix'ten on kişi daha makineleri oynamak ve izlemek için işe alındı. Ekip bir adamın bodrumunda kurdukları kasino kopyasında prova yaptı. Ekip için en kritik kişiler engelleyicilerdi. Güvenlik görevlileri ve kameraların görüş açısını kapatarak Dennis'in makinelerde ne yaptığını görmelerini engelliyordu. Aylarca süren provadan sonra gerçek işe geçme zamanı gelmişti. Hedef, Harris Hotel and Casino. Bu kasinodaki makineler bir çıkışa yakın ve kamera kör noktaları vardı. Ekip kamera açılarını haftalar önce kaydetmiş ve bodrumdaki kopya kasinoya birebir taşımıştı. Ve tarih geldi. dört Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi. Dennis ve ekibi şüphe çekmemek için farklı saatlerde girdi. Birbirlerini tanımıyormuş gibi dağıldılar. İletişim kesinlikle yasaktı. Herkes pozisyon alınca sıra Dennis'teydi. Dennis kasinoya en son girdi. Hedef makineyi buldu, gömleğinin altına sakladığı aletleri çıkardı, makineyi uyku moduna aldı, çipi hackledi, hazırladığı kodu makinenin bilgisayarına yükledi ve parayı toplamak bir sonraki adımdı ama çok riskliydi. Polis Dennis'i tanıyordu. Bu nedenle kendi oynamadı. Bu işi collector, yani parayı toplayacak oyunculara verdi. Dennis aletleri saklayıp hızla kasinodan çıktı. İçeride yalnızca dört veya beş dakika kalmıştı. Blokerler dağıldı. Collector makineyi oynadı ve jackpot'u aldı. Üstelik bu tümü kameraların gözü önündeydi. Ama hiç şüphe çekmeden. Plan kusursuz işledi. O gece ekip üç nokta yedi milyon dolar çaldı. Yani bugünün parasıyla yedi milyon dolar. Kimse yakalanmadı. Herkes sevinç içindeydi. Ama bu mutluluk uzun sürmedi. Paranın dağılımı sorun yarattı. Plana göre Dennis yüzde yetmiş alacaktı. Eski eşi ve kardeşi yüzde on, geri kalan yüzde yirmi diğerlerine bölünecekti. Üstelik para yirmi yıl boyunca aylık taksitlerle ödenecekti. Bazı üyelerin eline ayda beş yüz dolardan az para geçiyordu. Dennis tek bir kasinoyla yetinecek biri değildi.
Ekipte huzursuzluk olsa da devam ettiler. Rio ve Luxor gibi büyük kasinoları vurdular. Milyonlarca dolar ve yedi lüks araba kazandılar. Ama ekip büyüdükçe ihanet riski de büyüdü ve bu risk sonunda her şeyi bitirdi. bin dokuz yüz doksanların sonuna gelindiğinde Dennis hala bir suç dahisiydi. Hiç iz bırakmıyordu. Ama F B I bir gün Eugene'le bir konuşmayı dinlemeyi başardı. Bu konuşmada geçmiş soygunlar, yöntemler ve gelecek planlar açıkça konuşuluyordu. Bu kanıtlar F B I için yeterliydi. Haziran bin dokuz yüz doksan sekizde evine baskın yapıldı ve Dennis tutuklandı. Diğer üyeler açıklanmadı. Dennis onları tanımadığını iddia etti. Daha hafif ceza almak için komployu, kara para aklamayı ve çalıntı malların naklini kabul etti. Ayrıca tüm yöntemlerini kasino güvenliğine açıklamayı da kabul etti. Dennis yedi buçuk yıl hapis cezası aldı. Tutuklandığında asıl hedefinin on dört milyon dolarlık Mega Bucks Jackpot olduğu ve ardından Fransa'ya kaçmayı planladığı ortaya çıktı. Hayatını kasinoları dolandırarak geçirdi. Toplamda yaklaşık on altı milyon dolar kazandı. iki bin dörtte serbest bırakıldı ve altı yıl sonra iki bin onda bilinmeyen bir nedenle hayata gözlerini yakmanı doğdu.